On yıllardır Boeing ve Airbus gibi iki dev şirketin hakimiyetinde olan küresel ticari havacılık sektörünün dengelerinin değişmek üzere olduğunu bir an için hayal edin. Bu sessiz devrimin bir adı var. Çin'in C dokuz yüz on dokuz uçağı. Ve inanın bana, şu anda yaşananlar önümüzdeki elli yıl boyunca sivil havacılığın geleceğini yeniden şekillendirecek. Boeing yedi yirmi yedi MAX ile skandallardan kurtulamazken ve Airbus dört yıla yayılan teslimat gecikmeleriyle siparişlerini yerine getirmekte zorlanırken Çin sessizce karşı atağını hazırladı. Sonuç, Batı'nın oligopolünü temellerinden sarsabilecek bir uçak. Ancak dikkatli olun, yanılmayın. C dokuz yüz on dokuz sadece yeni bir uçak değil. Bu uçak önemli bir jeopolitik stratejinin somutlaşmış hali, devasa bir teknolojik bahis ve belki de nesillerdir sürdürdüğümüz tekelinin sonunun başlangıcı. Bu ilginç hikayenin başlangıcına dönelim. iki bin sekiz yılında finansal kriz tüm dünyayı sarsarken Pekin sessizce COMAC'ı, yani Commercial Aircraft Corporation of China'yı kurdu. Görevleri ne miydi? Boeing-Airbus ikilisinin tekelini kırmak ve Çin'in hava sahasındaki egemenliğini geri kazanmak. Bu iki üreticinin yolcu uçağı pazarının yüzde doksan dokuzunu paylaştığı düşünülürse bu devasa bir meydan okumaydı. on dört uzun yıl boyunca Çinli mühendisler gölgede çalıştı. Boeing yedi yirmi yedi ve Airbus A üç yüz yirminin her ayrıntısını analiz etti. Güçlü ve zayıf yönlerini inceledi, üretim sırlarını çözdü. Ancak sadece kopyalamadılar, yenilikler yaptılar, iyileştirmeler yaptılar, optimize ettiler. Sonuçta ortaya çıkan C dokuz yüz on dokuz bir klon değil, bir evrimdir. C dokuz yüz on dokuz en can alıcı noktaya, ticari havacılığın en kazançlı segmentine vurmak için tasarlandı. yüz elli sekiz ila yüz altmış sekiz yolcu kapasitesi ve beş bin beş yüz elli beş kilometre menziliyle Asya'daki iç ve bölgesel rotaları doğrudan hedef alıyor. Ancak bu uçağı gerçekten korkutucu kılan şey fiyatlandırmasıdır. Batılı rakiplerinden yüzde otuza kadar daha ucuzdur. Teknik özellikleri kendileri için konuşuyor. Tamamen dijitalleştirilmiş kokpit, yüksek çözünürlüklü L C D ekranlar, elektrikli uçuş kontrol sistemi, yakıt tüketimini azaltmak için optimize edilmiş aerodinamik tasarım. Uçak en son teknolojileri barındırıyor, ancak paradoksal olarak kritik bileşenlerinin çoğu, motorlar, hidrolik sistemler, elektronik aksam, hala General Electric ve Honeywell gibi batılı tedarikçilerden geliyor. Bu ironik durum sektördeki hiç kimsenin gözünden kaçmıyor. Bunun haksız rekabet olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz.
Boeing ve Airbus dolup taşan sipariş defterleriyle boğuşurken, COMAC ellerinde hiçbir yük olmadan hızlı teslimata hazır bir şekilde piyasaya giriyor. Bazı şirketlerin iki bin on dokuzdan beri uçaklarını beklediği bir pazarda bu çeviklik belirleyici bir avantaj haline geliyor. Çin'in stratejisi şeytani bir basitlikte. Rakiplerinin hatalarını gözlemlediler ve derslerini çıkardılar. Kronik aşırı üretim mi? Comac'ta yok. Kalite sorunları mı? Testler için gerekli zamanı ayırdılar. Tepkisizlik mi? Devlet yapısı onlara inanılmaz bir esneklik sağlıyor. Ve sonra kimsenin tahmin edemediği bir dönüm noktası geldi. Avrupa'nın en büyük düşük maliyetli havayolu şirketi Ryanair'in C E O'su Michael O'Leary, C N'in dokuz yüz on dokuza ilgisini kamuoyuna açıkladığında havacılık dünyası nefesini tuttu. Düşünün, Ryanair renklerinde C dokuz yüz on dokuzlar Avrupa semalarında uçuyor. Beş yıl önce bu bilim kurguydu. Bugün ise gerçek bir olasılık. Açık sözlülüğü ve ekonomik pragmatizmiyle tanınan O'Leary, koşullarını çok net bir şekilde ortaya koydu. COMAC, Boeing ve Airbus'tan daha düşük bir fiyat teklif ederse satın alacak. Nokta. Bu açıklama sektörde bomba etkisi yarattı. Birdenbire C dokuz yüz on dokuz, egzotik bir Çin projesi olmaktan çıkıp Avrupa pazarında inandırıcı bir alternatif haline geldi. Ancak ilk uluslararası müşteriler ortaya çıkınca hikaye daha da ilginç hale geldi. Brunei'deki Gallop Air otuz uçak sipariş ederek cesur bir adım attı. Brezilya'da Total Linhas Aéreas ciddi görüşmeler yürütüyor ve gölgede birkaç batılı havayolu şirketi bu Çin seçeneğini gizlice araştırıyor, tabu yıkılıyor. Bu ilk uluslararası siparişler önemsiz değil. Psikolojik olarak çok önemli bir dönüm noktası. on yıllar boyunca ciddi havayolu şirketleri için Çin uçağı satın almak düşünülemezdi. Bugün bu zihinsel engel yıkılıyor. Finans müdürleri hesaplarını yapıyor ve rakamlar ortada. COMAC'ın zamanlaması mükemmel. Havacılık endüstrisi benzeri görülmemiş bir kapasite krizi yaşıyor. Havayolu şirketleri uçaklarını teslim almak için yıllarca sıraya giriyor. Fiyatlar yükseliyor, seçenekler azalıyor. Bu bağlamda C dokuz yüz on dokuz bir nefes gibi geliyor. Taze, ulaşılabilir ve özellikle de uygun fiyatlı bir alternatif. Ancak fazla heyecanlanmayalım. C dokuz yüz on dokuz devasa engellerle karşı karşıya. Öncelikle A B D'nin F A A ve Avrupa'nın E A S A sertifikaları gibi çok önemli sertifikalar eksik. Bu sertifikalar olmadan dünya hava sahasının çoğunda uçmak imkansız. Bu, ehliyetsiz bir Ferrari'ye sahip olmak gibi bir şey. Bu sertifikalar basit idari formaliteler değildir. Yıllarca süren yoğun testler, titiz kontroller ve acımasız güvenlik değerlendirmelerini temsil eder. Her sistem, her bileşen, her yazılım kodu satırı incelenmeli, kırılana kadar test edilmeli ve katı standartlara göre onaylanmalıdır. Boeing ve Airbus, batılı düzenleyicilerle bu güveni tesis etmek için onlarca yıl harcadı.
Ardından bakım ekosisteminin devasa zorluğu vardır. Bir A üç yüz yirmi veya yedi yüz otuz yedi Tokyo, Londra veya New York'ta arıza yaptığında yedek parçalar ve kalifiye teknisyenler birkaç saat içinde hazırdır. C dokuz yüz on dokuz için bu küresel ağ henüz mevcut değildir. Ticari havacılıkta ise her saatlik arıza on binlerce avroya mal olur. COMAC bunun çok iyi farkında. Bu nedenle uluslararası bakım merkezleri kurmak, teknisyenleri eğitmek ve yedek parça stokları oluşturmak için büyük yatırımlar yapıyorlar. Ancak bu küresel ağı kurmak yıllar, hatta on yıllar alacaktır. Ama işte burada hikaye gerçekten ilginçleşiyor. Çin sadece ticari alanda oynamıyor. Ustaca bir jeopolitik etki stratejisi uyguluyor. Körfez ülkeleri, Afrika, Latin Amerika. Pekin'in altyapıya büyük yatırım yaptığı her yerde C dokuz yüz on dokuz güçlü bir diplomatik araç haline geliyor. Çin'den satın almak, Orta İmparatorluğun finansmanına ve pazarlarına ayrıcalıklı erişim sağlamak anlamına geliyor. Bu entegre yaklaşım son derece etkilidir. Çin yeni bir havaalanının finansmanını veya bir ulusal havayolu şirketinin modernizasyonunu teklif ettiğinde C dokuz yüz on dokuzun satın alınması doğal olarak paketin bir parçası olur. Bu küresel ölçekte bir karşılıklı yarar ilişkisi. Peki bu arada Boeing ve Airbus ne yapıyor? Sipariş defterlerinin dolup taşmasını izliyorlar ancak zamanında teslimat yapamıyorlar. yedi yüz otuz yedi MAX yaşadığı sıkıntılardan sonra itibarını geri kazanmakta zorlanırken A üç yüz yirmi Neo üretim gecikmeleri birikiyor. Bu durum COMAC için tarihi bir fırsat penceresi yaratıyor. Covid on dokuz salgını da bu dönüşümü hızlandırdı. Batılı üreticiler işten çıkarmalar ve üretim zincirlerini yeniden düzenlerken COMAC Çin devletinin desteğiyle ilerlemeye devam etti. Sonuç, krizden her zamankinden daha güçlü, daha çevik ve daha rekabetçi olarak çıktılar. Ancak dikkatli olmak gerekir çünkü bu ticari görünüşlü mücadelenin arkasında çok daha derin bir mesele yatıyor. C dokuz yüz on dokuz, Çin'in stratejik bir teknolojiyi kontrol etme, Batı'ya bağımlılıktan kurtulma ve ulusal güvenlik ile ekonomik çıkarların iç içe geçtiği bir sektörde vazgeçilmez bir aktör olma arzusunu temsil ediyor. Sivil havacılık sadece bir pazar değil, aynı zamanda teknolojik ve endüstriyel gücün bir sembolüdür. Bu teknolojiyi kontrol etmek, etkisini yaymak, inovasyon kapasitesini göstermek ve dünyanın büyük teknoloji güçleri arasında yerini almak anlamına gelir. Peki, C dokuz yüz on dokuz dünya havacılığında devrim yaratacak mı? Yüzyıllık ikili tekeli kıracak mı? Kesin olan bir şey var, üçüncü bir havacılık devinin doğuşuna tanık oluyoruz. on yıl sonra bir uçağa bindiğinizde iki yerine üç seçenek olabilir. Bu sessiz devrim daha yeni başlıyor ve önümüzdeki on yıllar boyunca dünya havacılık haritasını yeniden çizebilir.